Ben hazırım.
Hadi bakalım tatile gidiyoruz.
Ne tarz?
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Ee, sen e,
Tatile. Tatile gidiyoruz. Evet hadi bakalım Ayvalık'a doğru yola çıkıyoruz. Gidelim hem e, yoldaşı görelim, yoldaşa bakalım bir de. Hep beraber çıkıyoruz.
yoldaş orada mı?
Tabii yoldaş orada ya kızım. İşte gideceğiz şimdi.
Anahtar.
Anahtarları aldım.
Bizi izliyorlarsa görürsünüz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım gel.
Geliyorum.
Geç. Geç. Geçiniz.
Hop.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım hayırlı işler.
Oba.
Burada. Anne çantada kırılacak eşyalar var mı?
Evet.
Tamam. O yüzden yüklenmeyelim bence.
Şimdi ben bir dışarı çıkayım, sonra kapıyı kilitleyeyim. Ben taş koydum mu acaba?
Yok, kenarda.
Olur mu?
Kenarda kenarda baba.
Araba geliyor.
Hı hı.
O yüzden arka cam var ya, arkayı göster. Ee,
Haydi bakalım. Hayırlı yolculuklar. Cüzdanımı oraya bıraktım.
Çanta da çanta.
hani
Evet, şimdi biz Susurluk tarafından gideceğiz.
evet çünkü
Hmm.
Evet.
çünkü, çünkü orası Ayvalık'a bakıyor.
Hmm. Oh, bu ne be? Vay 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 vay.
İçeride
Soba borusu da varmış bak.
egzoz borusu, soba borusu değil.
Evet. Afrikalılar. Tiplere bak. <laughs>
E siz de öylesiniz Allah Allah.
Evet, yaklaşık bir iki yüz kilometre yolumuz var. iki yüz yirmi kilometre.
Yok be. Gerçekten.
Tabii tabii iki yüz yirmi kilometre.
Ey maşallah.
Ayvalık Sarımsaklı'ya doğru gideceğiz. Şimdi e, ilk istikamet Susurluk. Susurluk'tan sonra devam edeceğiz. Güzel eğlenceli bir hafta sonu olacak bizim için.
Tabii tabii kesin.
Anneanneyi ziyaret edeceğiz bu arada tabii.
Ve dedemizi.
Ve dedemiz, dedemiz geldi.
Evet, dedemiz de geldi. Dede ile anneanneyi ziyaret edecek çocuklar. Bir denize gireriz. Güzel bir hafta sonu olsun bakalım, öyle ümit ediyoruz ama bunlarla <laughs> bakalım nasıl olacak.
Ben daha
<laughs>
ben daha sonraki tören, tören değil de gösteri yaptılar.
Ne gösterisi aşkım?
Bilmiyorum. Muhtar, şey muhtar diyorum ben, kaymakam da geldi.
Ha, Balıkesir Be- Büyükşehir Belediye Başkanı geldi. Ondan mı acaba?
Ne bileyim, bana da dedi.
Ha, o da olabilir.
Okulun ilk haftası ya.
Ha, birinci sınıflar için.
Bir de bir ana sınıfına dondurma dağıttılar.
Ee, ana sınıfında olunca böyle oluyor anneciğim. <laughs>
Ana sınıfına dondurma mı dağıttılar?
Evet.
Eskiden size de dağıtıyorlardı, hatırlıyor musunuz?
Yani size
Yok, hiç
Evet.
ana sınıfındayken size de
hatırlamadım. Hiç hatırlamadım.
Dondur, dondurmacı geliyordu bir de sizin ana sınıfınıza.
Bir de yaz okulunda da.
Özel. Yaz okulu zaten otelde de. Ana sınıfında, anaokuluna bir de size hususi dondurmacı getiriyorlardı.
Ha benim koçum.
Evet.
Tabii.
Hususi dondurmacı, evet. Tabii.
Evet, tüp alacağız.
Tüp.
Tip tip. Tip. Tip alalım.
Canım dondurma deyince dondurma çıktı.
Allah Allah, ne büyük bir tesadüf. Çok şaşırdım.
E vallahi çıktı.
Dondurma mondurma yok.
Niye? Yok.
Niye?
Son bir kere ya, son bir kere. Niye?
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 <laughs> Sebep?
Sebep?
<laughs> Denize giriyorsun da dondurma mı almıyorsun?
Evet, sebep ne?
Bana ne bize dondurma.
Allah Allah.
Bone, bone.
Şimdi yok, o bugün olmaz.
Baba benzinciye giderken.
Sonra, hayır hayır.
Ha, Ayvalık'ta alırız.
Ayvalık'ta alırım ben size.
Olur mu yarın?
Olur.
Ayvalık'ta. Bunu öyle yapıyor.
Olur. Peki.
Ne?
Hmm.
Kaynana.
Ayvalık'ta alayım.
Ne karışıyorsun? <laughs> Hayır Lavin.
Ben şimdi istiyorum. Bana ne sen? Hmm.
Hı.
Hmm.
Lavincim tamam.
Ne için öyle yapalım? Nasıl? O anneninle babanın suyu.
Var mı su? Versene biraz su içeyim. Ver babacığım. Teşekkür ederim.
Su burada, sen su istiyorsun.
Gidelim bakalım Yoldaş Bey ne yapıyor?
Bak bakalım. O bayağı bir tatil yaptı.
He.
Şu anda kesin plajda.
Hmm, denize girmişti sabah.
Plajda plajda.
Çimleme. <laughs>
Tatil yapıyor.
Sabahtan akşama kadar orada kalacak. Baba sana sorayım. Mustafa Kemal Paşa nereye bağlı?
Efendim. Ne nereye bağlı?
Mustafa Kemal Paşa.
Bursa.
Evet.
Nasıl bildim ama? <coughs>
Baba birazdan sağa doğru gideceğim. Lüleburgaz.
Evet.
Lüleburgaz.
Susurluk yoluna döndük. Ne?
Lüle.
Lüleburgaz diyor. Nereye bağlı diyor.
Lüleburgaz nereye bağlıydı ya?
Bilmiyorum Hasan.
Söyleme sen anne. Sakın söyleme.
Ben de bilmiyorum Hasan Eren'e sor.
Çanakkale de yok. Değil.
Hayır. Ama oraya yakın bir yer.
Kırklareli.
Yanlış. Kırklareli nereden çıktı?
Allah Allah.
Hasan Eren'le bilgi yarışmasına hoş geldiniz.
Oğlum beynimizi yakıyorsun şimdi arada bir ya.
Tamam tamam ya.
Söyle neresiymiş?
Bu Bursa ya.
Hı.
Lüleburgaz Bursa.
Olur mu lan Lüleburgaz Bursa?
Hadi
Bu da bizi kekliyor ya.
bilmiyoruz dedikçe sallıyor.
Vallahi bilmiyoruz dedikçe bu da sallıyor bize. Lüleburgaz hiç orada olur mu?
Bakayım.
Bak.
Ya haklı çıkarsın.
Ben de merak ettim.
Ya haklı çıkarsa.
Aklın çıkarsa yapacak bir şey yok.
Hey Google.
Bak ya insanın kafası duruyor ya.
Kırklareli'ymiş Hasan Eren'e.
Kırklareli doğru söyledim ben biliyorum.
Evet.
Bak Kırklareli ben dedim yok dedim. Sen bilmiyorsun asıl.
Nilüfer.
Bursa.
Burada da
Ne hoca şey mi oynuyorsun?
<laughs> İlçele, ilçeler hangi ile bağlı yarışması?
Bilgi yarışması. Yaşasın.
Çamyuva.
Çamyuva.
He hadi bakalım.
Erzincan mı?
Tabii tabii salla.
Yo. Salla salla.
Kırklareli.
Salla salla.
Tekirdağ.
Salla salla.
Oo sen çok yanlış bir bölgedesin.
Akdeniz bölgesi.
Ha.
Ee,
Adana.
yo.
Ee, Antalya.
Evet.
Evet.
Çamyuva.
Doğru bildik.
Şimdi nesine? Nesine? Akçay.
Neyin nesine?
İddia.
Ya ben iddiada bu iddiada bulunmuyorum. Söylüyorum işte sana.
E ama Muğla diyorsun, Balıkesir değil diyorsun.
Balıkesir değil.
Balıkesir.
Oku bakayım neresiymiş Akçay.
Akçay, Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı bir mahalledir.
Edremit Akçay. Ama Muğla'da da var Akçay.
Edremit merkeze sekiz kilometresi vardır. He.
Daha var biraz tüpümüz. Sonra dururuz.
Oho.
Tüplü.
Oho.
Ravin yatıyor herhalde.
Uyumaya çalışıyor.
Hmm.
Ama bir türlü uyuyamıyor.
Hmm.
Hava soğuk.
Herhalde üstünü dörtmüş.
<laughs> David yorgan vereyim mi?
Ha, yastık yorgan ver.
Oğlum şapkamı ittirip durma kafamdan.
E ne yapayım şimdi, şapkaya gerek yok ya. Bilmiyorum artık neden yavaşlıyorlarsa. Susurluğa inene.
Susurluğa geldik.
Ormana gidiyoruz.
Ya buranın yolu çok güzel ya.
Hmm.
Sadece o tırlar geçiyor ya, buralar böyle yapıyorlar, orası çok kötü.
Hmm. Ona da yapacak bir şey yok ama mecbur.
Aynen.
Baba, madem sen subaydın, sen komutanıydın.
Evet.
O zaman sen askerlik eğitimi aldın mı?
Aldım tabii almam mı?
Ama söyleyeyim, komutan olmak için üstün rütbe alman lazım. Bu da zor iş. Sıkı çalışma ve mücadele lazım.
Eğitim gördük, ondan sonra gittik. Az teğmen olarak yaptım. Sonra en son teğmendim.
Neredeyiz Hasan Eren?
Nerede mi?
Evet, nereye geldik?
Balıkesir.
Balıkesir'deyiz. Birazdan Balıkesir'den ee, İvrindi.
İbrahim.
İvrindi'ye doğru geçeceğiz.
O
İvrindi'den sonra devam zaten Burhaniye.
Burhaniye, oradan Ayvalık'tan sonra hatta Burhaniye'den direkt Sarımsaklı'ya gideceğiz.
Evet.
Ve böylece yolculuk da sona erdi. Hiç bitmedi ya. Çok uzun sürdü.
Bak yazıyor, gördün mü Ayvalık? Savaştepe, Edremit, Ayvalık.
Anne ben dememiş miyim Savaştepe diye bir yer yok. Sen diyordun Savaştepe diye bir yer yok diyordun.
Bilmiyorum anneciğim.
Şimdi sağa döneceğiz.
Var. Savaştepe.
Organize sanayi bu.
Herhalde.
Organizasyon sanayi bölgesi.
Organizasyon sanayi.
Organizasyon değil, organize sanayi.
<laughs> Organize sanayi oğlum.
Balıkesir.
Orası özel bir bölge. Böyle üretim yapan fabrikalar, büyük tesisler genelde hep böyle bir arada olurlar.
Orada oluyor. Aynen.
O, o bölgelere de organize sanayi bölgesi denir. Hani şehrin içinde olmasın. Onların çünkü üretim yerlerine, büyük alanlara ihtiyaçları olduğu için onlara böyle şehrin biraz dışında özel bir yer veriliyor.
Evet doğru.
Orada fabrika, üretim tesisi, atölyeler, büyük yerler oraya yapılıyor.
Nasıl rampa çıkıyor?
Hmm.
Haydi bakalım tutalım. Cüzdanımı alabilir miyim oradan, çantamı? Hemen dondurmaya gidiyorlar bak. Hemen dondurmaya kaçtınız ha.
Yarın diyeceğim.
Ne istiyorsunuz?
Ben bir şey söyleyeyim.
İçeriden bir şey bakacağım.
Niye dondurma dondurma deyip duruyordunuz? Hey.
Ben dondurma, ben dondurma Yarın harcayacağım.
Bunlar Ayvalık'ta.
E peki. E hadi sen bak bakalım.
Sen ne istiyorsun?
Ben bir şey bana fark etmez. Sen ne alıyorsan bana al.
Şundan alalım mı?
Ne o? Yaban mersini. İyi hadi al. Yakıt, onları ayrı vereceğiz. Yakıt ayrı vereceğiz. Beraber geçeriz ya. Yakıt ayrı vereceğiz.
Tamam hayatım.
Sen bunları al verdiklerini.
Tamam sen kalsın, ben bir tane geçirim.
Bir dakika.
Siz niye dondurma almadınız? Keşke alsaydınız.
Onlar o haklarını <laughs> hayvanlar saklıyorlar
Yani.
İyi.
çünkü.
Evet.
Sen bilirsin. İyi hadi bakın bakalım.
Böyle bakıyorum.
Kaç numara şey?
Baksana bazıları
on numara.
Bitmedi daha değil mi? On numara.
Yok yok. Hadi hadi.
Ya bir tane bile yemedim.
Yavaş Hasan Eren.
Hiç ne sağına bakıyor ne soluna bakıyor.
Arabalar geliyor, arabalar önüne bak, bana bakıyor.
İyi günler. Teşekkür ederim abi. otuz yedi buçuk litre e, dokuz yüz otuz dokuz liraymış. Ben bitirdim bile.
Aha. İki vantilatör birden çalışıyor.
Aha.
Oo.
Vantilatör değil o.
Ben ne yapayım şimdi? Kafam karıştı.
Vantilatör mü?
Rüzgar gülü.
Ne vantilatör oğlum?
Vantilatör bana göre büyük fanlar.
Öh, fena güneş vuruyor.
Güneş sayesinde tozlar bile görünüyor.
Başın ağrıyor değil mi?
Başım ağrıyor ya.
Sana çıkarken ilaç al dedim mi?
Dedin dedin de her şey birbirine girdi.
Arada kaynadı. Kaynadı değil mi arada?
Kaynadı kaynadı.
Çantam da yanımda değil.
Ne yapacağız?
Annede vardır ilaç ya.
İnşallah. Yoksa baş ağrısı kötü.
Yo yo, annede vardır.
Evet, şimdi sıra nerede? Sıra İvrindi. İvrindi geçiyoruz Havran. Havran'dan sonra az kalıyor Allah'tan yolumuz.
Edremit, Burhaniye, Gömeç.
Edremit'i görmüyoruz ki biz.
Kıyısından böyle dokundu.
Biz yol sapağından döneceğiz.
Ne?
Havran'dan dönüvereceğiz.
Ne yapıyorsunuz minnoşlar? Keyifler nasıl?
Hiç iyi. Ya.
Var mı bir sıkıntınız?
Azıcık şu şapkaları düşürebilirim sadece.
Şapkalar mı?
At arkaya kızım.
Arkaya koyabiliyorsan arkaya bırak.
At. At. Basket, basket.
Nasıl biliyor musun? Güneş gözlük de olsa şey yapıyor ya.
E biliyorum hayatım, bende de aynısı.
Çok kötü ya.
Bende de aynısı. Aa, bu Güney Amerika'ya çok benziyor şekli. Hı.
Benim güneş gözlüğümün camı zaten varla yok arasında bir şey. Bazen bazen unutuyorum ya güneş gözlüğünü.
Harbiden ha. Niye siyah siyah? Niye? Sende var, burada var.
Siyah da ince.
Siyah başka.
Yok yok. Rahat bu.
Ben sana hangisi arkada
Bazen şey gözlük gözümde, gözlüğüm nerede diye arıyorum.
Çok benziyor. Kaplumbağa sesine.
Vay, benim şapkamı da takmış. Bak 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 bak.
Kameranın avantajları, arkada olan biteni görüyorsun.
Vallahi.
Suay.
Akşam ettik bugün de Ezgi Hanım.
E,
Karetta. Tamam.
ettik vallahi.
Değil sahip. Yok karetta.
Neyse tam akşam yemeği saati vardık. <laughs>
Yani on beş Evet.
Hmm.
Ancak burada oluruz.
Çok az kaldı, geldik bile.
<laughs>
Geldik geldik.
Evet. Hatırladım burayı.
Anneciğim zaten daha bir ay önce buradaydınız.
Yani.
Lavinia annem.
<laughs> Yani.
Lavinia. Anne ne yapayım, biraz uyuttu.
Oho.
Sen denizin soğukluğunu unut.
Vallahi bak boşalmış bile buralar.
Evet.
Bu girişe kadar araba doluydu her yer.
Tabii canım.
Hı.
Adım atacak yer yoktu. Bak şimdi en güzel zamanı işte buraların.
Evet baba sen.
Bence de.
Hala var canım turist.
Ya İlla ki canım vardır.
Var. Bir de şimdi hafta sonu ya. Civardakiler Balıkesir'den falan gelenler vardı. Baksana. Evet. Sarımsaklı. <laughs> Hoş geldiniz.
Evet, sarımsak diye hoş bulduk.
Ha, benim dükkan açık bak.
Hı, çarşı cadde.
Evet. Ama
Orası benim dükkanım anne.
tek büyük sıkıntı burada otopark yaptılar. Ama hala da araçlar buraya park ediyor. Onu çözüm bulmaları lazım.
Ya çok ücretli de çok şey alıyorlar. Çok parası çok.
Ya işte ama bu da kötü böyle. Ben şimdi yine iyi. E yazın hatırlamıyorum, adım atılmıyordu.
Yani.
Yani otopark yapıp hala
Gerçi kapatmışlar otoparklar herhalde. Baksana gişeler kapalı.
yok, gişeler kapalı bak. E götürüp oraya koy.
Ücret, ücreti de iptal etmişler.
Ha.
Evet, yoldaş Bey orada gördüm.
Gördün mü?
Hı hı.
Bak tam burada.
<laughs> Gördüm gördüm.
Yoldaş Bey.
Merhaba.
Göstertmene gerek yok aşkım. Biz zaten tanışıyoruz kendisiyle.
Ee, tamam. Evet. Tamam mıyız?
Tamamız, kapat sen arabayı.
Kontak kapanır. Be ya vallahi billahi. Hemen yoldaşa bakalım. Gel bakalım. <laughs> Gel bakalım. Ne yapıyor? Yoldaş Bey'e bakalım. Vay yoldaşım benim. İyi güzel, bir sıkıntımız yok. Çok güzel. Evet efendim, yoldaştan veda edelim size. Muhakkak görüşeceğiz. Denize de gideceğiz. Yoldaşı da açacağım. Şöyle bir havalandıracağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.